Herkese merhaba, ben Sertaç Yay.
Ben Sinem Yay.
Ve bugün sizlere en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi olan soruyu cevaplayacağız. Almanya'ya geldiğimize değdi mi?
Öyle sorunca negatifmiş gibi oluyor. Geldiğinize değdi mi?
Yani ben bunu çok soruyorum kendime aslında. Almanya'ya gerçekten geldiğimize değdi mi? Artıları eksileri neler? Hayatımızdan neler götürdü? Neler kattı? Bunları düşününce karar vermekte zorlanıyorum. Gelin inceleyelim hep beraber. Ben Sinem'e bazı sorular soracağım. O da açık açık dürüst dürüst cevap verecek. Bakalım gerçekten Almanya'ya geldiğimize değdi mi?
Haydi sor bakalım. Bekliyorum. Yalnız bu kadar da spontan olmaz. İnsan önceden bir çalıştırır ya. Şimdi ben bugün soru soracaksın bana.
Ben şeyimi düşürdüm. O düşüyordum o sırada.
Nasıl?
Şey, YouTube yüzüm yoktu.
<laughs> Bunu koysana.
<laughs> Benim bir YouTube yüzüm var. Benim insan normal hali bilmiyorlar.
<laughs> Arkadaşlar Sertaç'la video çekmek çok çok zor.
<laughs>
Yok işte sözümün orasında girdin, oraya editleyemiyorum. Yok ben şu an Facebook yüzümü giymedim. Niye konuşuyorsun?
Facebook değil, YouTube.
Aman YouTube yüzümü giymedim.
Ben seni en çok nereden zorlayabileceğimi biliyorum. Ben birazcık şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum. Yani gerçekten şeyi savunmaya çalışacağım. Yani Almanya'ya geldiğimize değmedi'yi savunmaya çalışacağım.
Hı hı.
Sen de diğer tarafı savunmaya çalış. Bakalım çarpıştıralım kim kazanacak.
Hadi bakalım.
O zaman soruyorum.
Hırs yaptım yalnız. Ben çok pis savunacağım şimdi Almanya'yı.
<laughs> Ben de böyle bizim geleneksel Türk abiler gibi savunacağım Almanya'nın <laughs> ne kadar kötü bir yer olduğunu. Hazır mısın? Bak çok sert bir yerden giriyorum. Biz burada bir başımıza Almanya Devlet Hastanesi'nde Atlas'ı doğurduk. Değdi mi?
Oh, <laughs> hakikaten zor. Şu an mideme, midem böyle aktı gitti bir şeyler oldu.
Zor soru değil mi?
O anıları canlandırdım gözümde.
Bu arada doğum hikayesi de kanalda var. Buraya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Gerçekten uzun bir yolculuktu. yirmi saat süren bir doğum hikayesi. Tabii YouTube'da o kadar yok ama özetle biraz meşakkatli geçti. Yani Türkiye'de olsa daha iyi olmaz mıydı o mesela o doğum?
Türkiye'de olsa muhtemelen normal doğurmazdım. Yani çoktan beni sezaryana almışlardı. O nedenle kesinlikle değdi. Yani bu e, mantıklı kısmı, yani hani normal doğum yapmış olduğum için e, okey çok iyi falan diye düşündüğüm kısmı, ama şöyle bir şey var. Yani ben Türkiye'de doğum yapsaydım belki sen gelemeyecektin. Yani o anlamda duygusal olarak da değdi tabii ki yani. Birlikte yani kimse yoktu ama sen vardın.
Ama şöyle bak, yani Almanya'ya hiç gelmemiş olsaydık, hala Türkiye'de yaşıyor olsaydık büyük ihtimalle bizim özel sağlık sigortasıyla senin eski çalıştığın hastanede krallar gibi doğum yapacaktık.
Suite odada. <laughs>
Suite odada böyle kral dairesinde doğum yapacaktık.
Yani onun sor- sorunun cevabını verdim ya işte. O zaman beni sezaryana almışlardı çoktan. Ya. Adım gibi eminim çünkü ben çok zor doğurdum. Ben muhtemelen ilk sancıları çektikten sonra böyle on sekizinci saatte falan, on sekizinci saatte çektiğim sancıda ben sezaryen istiyorum artık derdim herhalde.
<laughs>
Çünkü sen de biliyorsun o gerçekten gitmişti.
Evet.
O yüzden evet değdi.
Ha bir dakika, yani onca şeye rağmen değdi diyorsun.
Aa, ben normal doğumu çok sevdim. Bir daha normal doğururum.
Sen normal doğ- doğumu destekliyorsun çünkü.
Evet. Evet. Yani tabii ki her, yani burada linç yemeyelim.
Süper, şimdi anladım.
Her doğum özel, güzel yiyorsun değil mi?
Ne yaparsan yap yiyorsun diye için. Evet.
Zaten sen çok akıllı bir insansın. Beni bu tarafa koydun ki linçleri ben yiyeyim.
Kesinlikle öyle. <laughs>
Ben de melek yüzümle cevaplar vereyim de az linçleneyim. Ama ekmek attım diye ağzıma sıçtılar. Şimdi ne yaparlar kim bilir.
O zaman ikinci soruyla geliyorum. Bizim Sarıyer Zekeriya Köy'de muhteşem villa tipi bir evimiz vardı. Gerçi evimiz bizim değildi ama yani kiralıktı. Ama kaldığımız yer bahçeli, dört katlı müstakil bir evdi. Köpeklerimizle beraber geniş geniş mangal yapa yapa yaşıyorduk. Oradan bırakıp onları buraya yetmiş metrekare, iki oda bir salon ve bir göz, e, ufacık salonu olan, azıcık balkon olan bir eve geldik. Ve şehrin de merkezinde de yaşamıyoruz, doğusunda yaşıyoruz. Değdi mi? <laughs> Zor soru değil mi ya?
Cevap bulayım da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, orada muhteşem bir evdeydik. Ama ben buradaki evimi çok seviyorum. Çünkü benim için e, bahçesi ıvır zıvır vesairesi önemli değil. Önemli olan huzurum. Gerçekten ben e, o e, Türkiye'de çok huzursuzdum son zamanlarda. Yani yan komşumla, karşı komşumla herkesle tartışmalıydık. Çünkü herkes çok gergin yani. Onun insanları kötülemek istemiyorum.
Evet.
Onlarla da onlar da benimle tartışmak istemezlerdi muhtemelen ama ülkenin gidişatındaki gerginliği herkes birbirine yansıtıyor. O nedenle e, yani hiç gözümde değil hiçbir şey. Kaldı ki benim burada çok güzel hayallerim var. Birazdan gireceğimiz sokaktaki evlerden birinde oturacağız birkaç ay sonra falan. O nedenle yani bu soruyu o zaman tekrar sorarsın.
Yani hem şey biliyorsun o zaman ben şöyle, hem burada yaşadığımız apartmanda bir huzur var.
Evet. Buna ek
Dur be dur, oh, daha ekranı aç, açtım bir yerleştireyim.
buna Buna ek iki şey daha söylemek istiyorum. Birincisi, ben yürümeyi çok seven bir insanım. Biliyorsun beni. Yani pazar kahvaltılarında gideyim, sıcacık ekmeğimi alayım, geleyim. Ee, Zekeriyaköy'de öyle bir şey mümkün değildi. Biz her yere arabayla gitmek zorundaydık. Yani ben markete bile bir kere yürümeye çalıştım. Bizim evden Makro Center'a gitmeye çalıştım. Sekiz kere arabanın altında kalıyordum. Bir kere de inekler üstüme yürüdü yani.
Evet.
O nedenle burada her şey elimizin altında. Uzaktayız ama çok da merkezdeyiz. Her yerin ufak merkezleri var ve yürüme mesafesinde bunların hepsi. Yani şey değil. Ee, otoban kenarından yürümek zorunda kalmıyorsun bir yere gitmek için.
Aynen öyle. Yayalara yeterli alan bırakılmış yürümeleri için.
Evet.
Nerede olursa olsun.
O nedenle uzaklığın hiçbir önemi yok. Ee, bir de şeyi eklemek istiyorum. Şimdi bizim şu an üst katımıza üç tane genç çocuk taşınmış. Ben ne zaman taşındılar bile bilmiyorum. Çünkü başka biri vardı üst katımızda.
Evet.
Yani hiç mi bir araya gelip kahkaha atmıyorsunuz? Nereye bağlayacağım konuyu? İzolasyon muhteşem. Yani ben de Atlas ağladığında gerilmiyorum. Eminim şeyde olsaydık e, diğer yani fısır fısır konuşmalarını bile duyuyorduk yan komşumuzu.
Evet. Yatak odasından sesler geliyordu ya, her şeyi duyuyorduk yani.
Ah, aynen.
Biz <laughs> ben biraz öküzüm.
O neden ben kibarlık yapmaya çalıştım.
E, balım varken evde, yani biz balım havlıyor diye hiçbir zaman dertlenmedik.
Ee, gerilmedik, evet. O nedenle yani bu üç şeyi sayabilirim. Özetlemek gerekirse bir huzur, iki yürüme mesafesine gidilecek her şey, üç ses izolasyonu, bu ev daha iyi.
Almanya'ya değmiş yani.
Değdi.
Şimdi bu soracağım soru aslında birçok faktörün birleşiminden kaynaklanıyor. Sadece Almanya'ya geldiğimiz için değil, Atlas doğduğu için, hatta koronavirüs döneminde olduğumuz için bir sürü faktörün birleşiminden dolayı sen şu an çalışmıyorsun.
Evet.
Yani ben tek maaşla riski yüklenmiş durumda ekonomiyi, aile ekonomisini karşılamaya çalışıyorum. Ve bunu yaparken de sen çalışmıyorsun. Hatta nasıl çalışacağını da bilmiyorsun. İş belki bulabilecek misin, bulamayacak mısın belli değil. Bunları düşününce ki eskiden çalıştığın şirkette Türkiye'nin en gözde şirketlerinden bir tanesi. Değdi mi Almanya'ya geldiğine?
Yani ben istesem o şirkette çalışmaya yüksek ihtimalle devam edebilirdim. Ee, zaten Atlas'la ilgilenmek istediğim için şu an çalışmıyorum. Ee, kesinlikle değdi. Yani bu soruyu bence kendi ayağına sıkmış oldun sorarak.
Evet ya.
Ben Türkiye'de olsaydım şu an işime dönmüş olacaktım. Bebeğimle ilgilenemeyecektim. Ama şu an senin ekonomik olarak bizi geçindirebilme gücün olduğu için. Oha. Değmemiş kaç kaç.
Almanya'ya geldiğimize değmedi. Korna çalıyorlar.
Çok yaşa anneciğim. Kendi hapşuruğuna gülen çocuk. Bu soruyu sorarak bu, bu soruyu sorarak dediğimde alerjisi var.
Evet, sürekli korna çalıyor.
Ama bizim geçmemizi bekledi.
Evet.
Atlas korkmasın diye.
Hadi cevap ver.
Bu soruyu sorarak kendi bacağına sıkmış oldun. Çünkü biz şu an Türkiye'de olsaydık ben şu an işime dönmüş çalışıyor olurdum ve Atlas'la ilgilenemiyor olurdum. O nedenle en çok değen şeylerden bir tanesi bu olabilir.
Evet, yani evet, Almanya'da Atlas'a ailemizden birisinin bakma şansı oldu. Normalde Türkiye'de İkimiz de çalışmak zorunda kalacaktık ve bu sebepten dolayı ya anneanne ya babaanne ya da bir bakıcı Atlas'a bakıyor olacaktı gündüzleri. Şimdi ise birebir Atlas'la ilgilenme şansımız oluyor. Özellikle benim home office çalıştığımı da düşünürsek inanılmaz avantajlı konumdayım. Yani kahve aramda, molalarımda Atlas'la ilgilenip onu biraz vakit geçirebiliyorum. Ben kendi açımdan yine kendi ayağımı sıktığımın farkındaydım bu soruyu sorarken. Bu zor bir soru çünkü bu kısım. Zaten Almanya'da alım gücümüzün çok değiştiğini, maaşların, kavramlarının çok farklı olduğunu, iş hayatı, evet, iş hayatının çok farklı olduğunu çok kez anlattım.
sekiz yüz kere anlattın. Hangi videoyu ekleyeceksin acaba?
Hmm, bir tane seçeceğim, yukarıda bakarsınız hangisini istiyorsanız artık. Şunu söyleyebilirim ki kariyerimin böyle zirvesinde falan, yani çok mutluyum burada çalıştığım için. Sadece Almanya'da olduğum için değil, Almanya'da, evet.
<laughs> Nazar boncuğu şuraya şöyle.
<laughs> Almanya'da bir şirkette, Grover'da çalıştığım için çok mutluyum. Doğru yere geldiğimi düşünüyorum. İlk defa yaptığım işin hakkını e, veriyorlar ve geri dönüşü olumlu bir şekilde oluyor. Zaten geçen videolarda yakın zamanda terfi aldığımı söyledim.
Hav. Az önce havladı, sen duydun mu?
Duymadım.
Köpek havlayınca o da arkasına hav hav yaptı.
<laughs>
Al anneciğim.
Hala kornaya basıyor.
<laughs> Türkiye'de olsa bıçaklamıştı çoktan.
İşte burada kimse kimseyi dövmüyor ya. Ondan.
Aynen, ondan adam rahat rahat.
Ondan böyle işte. O zaman sana yine zor bir soruyla geliyorum. Şimdi bizim en çok bilinen yönümüz arkadaşlarımızla sosyalleşmemiz ve partilememizdi. Herkes bizim eve gelir, o e, müstakil evde çok uzun saatler süren çok kalabalık partiler yapardık. Biz bu eğlenceyi bırakıp izole bir hayata Almanya'ya geldik. Değdi mi?
Yani şimdi bu soruyu cevaplarken şunu göz önünde bulunduracağım. Pandemi sebebiyle biz evde eve kapandık ama Türkiye'deki bizim arkadaşlarımızın hepsi de eve kapandı.
Doğru.
Yani şu an kimse partilemiyor orada, içim çok rahat.
<laughs> Ha, biz gittiğimiz için de zaten partilemiyorlar.
<laughs>
Çok da e, kendi kendilerini tetikleyip partilemiyorlar. Biz insanları biraz sosyalleştiriyormuşuz gibi de hissediyorum.
Evet. O nedenle evet.
Tabii koronadan dolayı da herkes eve kapandı. Çok da farkı anlamak zor.
O nedenle içim rahat kaldı ki ya. Tabii ki Türkiye'de çok çok sevdiğim arkadaşlarım hala daha var. Ama biliyorsun ki biz burada kendi kolonimizi kuruyoruz <laughs> yani.
Evet.
Ve ben şeyden çok heyecanlıyım ya. Bunu sen de biliyorsun. O arkadaşlarımın yeri çok ayrı. Ama pandemi bittiğinde de ben zaten yeni çevreler yapmayı, yeni insanlarla tanışmayı çok seven bir insanım. Bu benim hobim gerçekten.
Doğru.
O nedenle çok heyecanlıyım. Pandemi biter bitmez hatta şu an Facebook'tan böyle insanlara yardırmaya başladım. İşte gruplara giriyorum. İşte pandemi, aynen pandemi bitse de çocuklarımı buluştursak falan diye böyle bir komünite oluşturmaya çalışıyorum.
Anne grupları.
O nedenle e, evet arkadaşlarımı özlüyorum ama Mutluyum.
Ben de şunu söyleyebilirim. Burada eğer altı kişilik çok çekirdek bir grubumuz olmasaydı biraz daha zorlanabilirdik gibi hissediyorum.
Tabii ki onu da söylemekte fayda var.
Yani bizim nikah masasındaki <laughs> altı kişinin şu anda Berlin'de olması. Yani bizim dört tane yakın arkadaşımız şu anda Berlin'de. O yüzden e, bu bize bayağı destek oluyor. Tabii geri kalan arkadaşlarımız da çok değerli. İstanbul'da, Balıkesir'de, İzmir'de, Bursa'da çeşitli yerlerde yaşayan bir sürü arkadaşımız var. Hepsinin şu...
Eskişehir lobisini söylemezsem var ya.
Evet, ay unuttum. Eskişehir lobisi de var.
Ceyhun.
Bunların hepsi çok kıymetli insanlar. Ama şöyle bir şey var ki istediğimiz zaman biz Türkiye'ye gidebiliyoruz. Ama Türkiye'de yaşasak istediğimiz zaman Almanya'ya gelemiyorduk.
Evet.
Şimdi Atlas'la ilgili, Atlas'ın doğumuyla ilgili konuştuk ama yine diğer önemli bir kısma dokunmadık. Atlas'ı biz Almanya'ya geldiğimizde, geldiğimizde diyorum çünkü ara ara Türkiye'ye gidiyoruz sırf bu yüzden. O sebebi de söyleyeyim hemen. Biz Atlas'ı bakarken burada baş başa çok yoruluyoruz. Çünkü evde iki kişiyi sadece hem evin ihtiyaçlarını gidermek hem Atlas'a bakmak çok yorucu oluyor. Ama Türkiye'de yaşasak eminim evimizde bakıcı ya da anneanne babaanne olacaktı. Bunun bir avantaj olduğunu düşünmüyor musun? Nereye gideceğimize karar veremedik.
Şu sokaktan ilerleyelim.
Tamam. En son bunun bir avantaj olduğunu düşünmüyor musun demiştim. Araba geçti. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne düşünüyorsun?
Sağa dönelim. <laughs> Ha, çıkmaz sokak diyor.
<laughs> Ne bu tarafa gidelim?
Şu evin fotoğrafını çekeceğim. Böyle mi gidelim? Yoksa
Bence sağa gidelim.
sağ.
Bu tarafa.
Ha. Yine tabii ki bunu söylemek yürek ister. Çok zor bir şey yaptığımız. Tek başına çocuk büyütmek. Yani bazen Atlas'la bazen seninle didiştiğim bile oluyor. Bu nedenle çok sinirlerim gerildiği için. Ama zaten e, ben çocuğumu ben büyütmek istiyorum. O nedenle evet, Balıkesir'e gittiğimizde birçok el Atlas'a dokunuyor. Bize çok destek oluyorlar. Kafamız çok rahat oluyor. Ama Atlas bambaşka bir çocuk oluyor. O nedenle yani ister istemez tabii ki bunu bu gücü elimde tutmak hoşuma gidiyor. Yani Atlas'ı ben kendi istediğim şekilde yetiştiriyorum ya da senin kararlarınla yetiştiriyorum.
Doğru.
Biz, biz çekirdek aileyiz, üçümüzüz. Yani o duyguyu hissetmek güzel oluyor. Evet, yorucu oluyor ama E, buna değiyor çünkü kendi annemden, babamdan falan bahsetmiyorum. Ama e, kalabalık ortamda büyütüldüğünde aile çok zorbalığa maruz kalıyor. Yani her şeyini sorguluyorsun.
Evet.
Çünkü herkesin bir doğru veya yanlış bebek büyütme şekli var. Onu şöyle yapmıyor musun, bunu böyle yapmıyor musun? Ve sen sürekli kendini sorgular hale geliyorsun. Ama şu an benim doğrularım Atlas ve biz bu hayatı yaşıyoruz.
Evet, doğru. Yani burada Atlas'a bakmanın bir zorluğu var. Ama bunun dışında Atlas'a direkt kendi bilgilerimizle şu an Atlas'ı aslında yoğuruyoruz. Onun bir avantajı var.
Aynen. Aşkım şuna bak, tel yapmışlar her yerine. Kaçmasın diye.
O zaman Atlas'ın zorlu bakımına rağmen Almanya'ya geldiğimize değdi diyorsun.
Hı hı.
Dilini hiç bilmediğimiz bir ülkeye geldik. İkimiz de İngilizce'de oldukça iyiydik aslında İstanbul'da, Türkiye'de yaşarken. İngilizce yaşayan, İngilizce konuşan bir ülkeye gitseydik daha rahat edebilirdik gibi hissediyorum.
Hı hı.
Sence Almanca bilmemize rağmen Almanya'ya taşınmamıza değdi mi?
Yani soruyu yanlış sordun. İngiltere ile kıyasladın ya da Amerika ile kıyasladın, Kanada ile ya da işte İngilizce konuşulan ülkeyle.
Evet.
Evet, onunla kıyaslarsak zor olabilir. Ama ben zaten Türkiye'de dilini bilmediğim bir sürü insana maruz kalıyordum her gün.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ya doğru söylüyorsun. Yani kendi dilimizi konuştuğumuz herhalde on kişi falandık yani Türkiye'de.
Yani evet, bir şey, karşıdaki de Türkçe konuşuyor, ben de Türkçe konuşuyorum ama ikimiz de bambaşka bir şey anlıyoruz. Burada en azından e, eğer iletişim kurabiliyorsa ya da iletişim kurmama bile gerek kalmasa, yani beden hareketleri ile doğru bir iletişim <laughs> kurabiliyorum. Hiç yani Tarzanca.
Evet, ben birçok insanla tarzanca anlaşıyorum yani.
Çok güzel anlaşıyorum.
Çok da kibarlar sağ olsunlar.
Konsepti değiştirmeme izin verirsen ben bir soru sormak istiyorum sana.
Tabii ki buyur. Estağfurullah ne demek.
Tamam. Senin tatlıya ve peynire olan düşkünlüğünü biliyoruz.
Evet, çok severim.
Bilmeyenlere de buradan söyleyeyim. Çok seversin. Özellikle çikolatalar falan böyle. Her ne kadar çikolatanın ana vatanına gelmiş olsak da senin çok sevdiğin işte efendim söyleyeyim spangile, ezine peyniri, böyle geleneksel muhteşem Türk kahvaltıları, işte böyle Türk pastanesi, böyle pastalar bilmem neler, börekler, çörekler özlüyor musun?
Boyoz, simit falan.
Boyoz, evet.
Öncelikle bu güzel soru için teşekkür ederim. Güzel bir yerden vurdun beni. Birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Almanya'da bunların bazıları var. Mesela simit var. Çok güzel simit yapan bir yer bulduk. Boyoz yapan bir yer bulmadım ama boyoz da bayağıdır zaten yemiyordum bir İzmirli olarak. Lahmacun yapan yerler var. Ne bileyim, kebap yapan yerler var. Döner hala çok kötü. Burada adam akıllı bir döner e, yiyemedik. İskender yiyemedik. Ama onun dışında en çok özlediğim şey ezine peyniri. Yani Oh, yağlı beyaz peynir.
Damağa yapıştırıyorsun böyle.
Böyle damağa yapıştırıyorsun. Allah'ım çok özlüyorum onu. Neyse ki Türkiye'den yeni geldik de bol bol var hala <laughs> dolapta. Rahat rahat söyleyebiliyorum. Canım çekmeyecek biliyorum ya. Akşam gidip yiyeceğim şimdi. Ama onun dışında şunu söyleyebilirim ki hala tabii ki o Türk restoran kültürünü, hizmet sektörünü e, özlüyorum. Burada öyle bir şeyi herhalde elde etmek çok pahalı. Çünkü hizmet sektörü pahalı burada. Bu benim için e, hala çok özlediğim şeylerdi ama maalesef değmedi diyebileceğim şeylerden bir tanesi değil. Çünkü birçok şeyi evde yapmayı öğrendik artık. Yani ben şu an evde çok güzel spangle yapıyorum. Evde çok güzel kek yapıyorum. Evde çok güzel anne kurabiyesi yapıyorum. <laughs> Türkiye'de özlediğim her tadın kendisini ben evimde yapabiliyorum. Sağ olsun yetenekli arkadaşlarıma ve anneme buradan teşekkür ediyorum tarifler için. Ben o tarifleri uygulayıp burada kendi lezzetlerimi elde ediyorum. Yani evet, bu çok güçlü bir şey benim için ama hala Almanya'da yaşamaktan hala daha kıymetli değil. Çünkü bazılarına ulaşabiliyorsun. Diğerlerine de dediğim gibi iki üç ayda bir yesek de olur. Ne yapalım artık, o kadar olsun yani.
Evet. Sanırım sorularım bitti.
Evet, sorular bu kadardı. Bence yine güzel bir sohbet oldu seninle. Ben bunu çok sevdim. Bundan sonra ben sorayım, sen anlat. Çok güzel anlatıyorsun sen.
Aşkım hatırlamıyor musun? Bizim en çok yapmayı sevdiğimiz şeylerden bir tanesi şarap açıp veya bira açıp saatlerce sohbet etmekti.
Aynen. Ben sana sorular sorardım. Sen de çok güzel cevaplar hazırlardın bana. Benim herhalde şu hayatta yegane sevdiğim şey bir şeyleri sorgulamak. Neden, niçin diye sormak. Bir şeyin gerçek sebebini, kök nedenini bulmaya çalışmak. O yüzden de böyle sohbetleri çok seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya bu videonun burasına kadar geldilerse belki beni de takip ederler. Berliner Anne.
Evet, bence takip ederler.
<laughs> Instagram'da.
Bence zaten takip ediyorlar seni.
Olabilir, evet.
Instagram'da Sinem'i takip etmeyi unutmayın.
Tamam anneciğim.
Berliner Anne kendisi. Özellikle yurt dışında yaşayan anneler için enteresan bilgilere sahip kendisi.
O zaman hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Tatlı.